Zavallı Kadir. Çaresiz Kadir. Tüm kaleleri zapt edilmiş, tersanelerine girilmiş. Tüm orduları dağıtılmış Kadir. Artık tek bir sığınağın kaldı. Gazabın. Cehennem bazen dünyadadır.
Cehennem bazen dünyadadır. Ölümden kötü sonlar da vardır. Sözünü tutmamak vardır. Zalim olmak vardır. Şerefsiz olmak vardır.
Cehennem bazen dünyadadır. Bilmemeniz gereken cevaplardadır. Ama yine de sormanız gerekir. Canavarlar unutmaz.